Merhaba arkadaşlar. Bu oyunu şimdi indirdim. Bu çok güzel bir oyun. Bu oyunu oynamanızı dilerim. Oyunda oyunda bilmediğiniz bir özellik var. Oyunda bazı arkadaşlarımız bunu yapmasını bilmiyor. Bazı arkadaşlarımız bunu bulamadı. Bazıları şöyle yapıyor. Ama böyle yaptıkça böylesi daha hızlı. Böyle yaptı, böyle yaptıkça bu bitiyor. Bu zıplama şeyi ağası bitiyor. Ama tekrar geri geliyor. Bu çok güzel bir oyun. Bu oyunu, bu oyunu almanızı diliyorum. Oyun çok zor ama güzel bir oyun. Öl öl geber pislik zombi. Hızlanma gücü var. Ama eğer hızlanma gücünü basmadığınızda bu kadar yavaştır. Öl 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 geber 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 ulan geber geber zombi aşağılık zombi. Ay canımı acıttın, Allah senin belanı versin. Al al. Teşekkür ederim halk vatandaşları. Lan siz adam mısınız ki?
Bire beş geliyorsunuz. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Hadi adam gibi dövüşün. Sıçayım ağızlarına. Ne oldu? Yenemiyor musunuz beni? Nasıl yeneceksiniz oğlum? Ben Spiderman'im. Kırmızı değilim ama Spiderman'im. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, öl. Al. Sıçacağım ağızlarına, sıçacağım. Dayı dur, dayı. Bunu öldükten sonra senin sıra. Ne artistlik yapıyorsun dayı? Allah'ın belası. Bir artistlik yapıyorsun. Zibidi. Pazarlar. Zombi gördüm, adam gördüm ama ilk defa zombi görüyorum. Hem de bir cins zombiler. Oo. Kimse. Al sana, al sana, al sana. Öl, öl, öl. Öl, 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 öl. Durun adamları. Abicim sen de git. Abla sen de git. Abi sen de git. Öl, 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 öl.
Kimse benim şehrimde artistlik yapamaz. Yaparsa da onu öldürürüm. Lan seni gebertirim. Siyah şey. Çirkin de. Böyle bir çirkin görmedim. Nasıl? Arkadaşlar buna kadar zıplıyor, test edeceğiz. Oo, bir çatıya bir hamlede çıktı. Helal. Öl, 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 öl. Arkadaşlar gecenin saat kaç bilmiyorum ama gecenin gece çok uyumak üzereyim. Gece çok ağır. Hadi yakalansanız. Hadi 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 hadi, ben Spiderman'im. Yakalayamaz ki. Al sana, al sana, al sana, al sana, geber. Bye. Alın size, alın size, alın size. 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 Al al al, geber. Ben Spider-Man'im. Aman Allah'ım, bu ne kadar büyük. Benden büyük. Ne abi, sen ne kadar büyüksün. Öl. Ölsene abicim. Bu benden uzun ya. Nereye gitsem? Ha, şuraya gideceğim.
Aha, gene ikisi geldi. Ne? Siz misiniz? Kapkara adam geldi. Çok beyaz geldi. Biriniz o kadar siyah ki sanki diyecek kömür. Diğeri o kadar beyaz ki sanki diyecek hortlak. Siz misiniz? Dayıcım sen ne yapıyorsun? Günahta seni dövüyorum diye acı çekiyorum diye benim. Sen değilsin. Abi sen utanmıyorsun dayıya böyle işler yapmaya. Ha? Seni döverim. Geronimo. Uhu. Abicim ne? Ne? Örümcek hislerime geleyim. Hız gücümü kullanacağım. Hadi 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 abicim sakın ha ölme. Nereye, nereye gideyim öyle mi? Gidiyorum, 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 git. Atacağım, attım. Gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum. Attım. Utanmasa evin üstüne çıkacağım. Lan nereye gideceğim? Gidiyorum gidiyorum. Ha şu eve mi? Allah. Bu ev değil mi? Gidiyorum. Daha bu ne? Abicim ne bekliyorsun abicim? Arkadaşlar bir su alıp geleceğim.
Aa, bu, aa, bu nedir? Bir basayım. Ablacığım sen ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorum. Hep ata... Git. Ben gidiyorum abicim. Allah Allah, bu ne yapıyor? Aa, bu bu bize bir şey diyecekti. Gidiyorum. Gittim, gittim, gittim. Geldim. Tattarat, tarat, tarat. Aman Allah'ım, bu nedir? Bu, bu ne bir şey? Venom'a benziyor ama hayalet de benziyor. Bu ne biçim Allah'ım yarabbim. Böyle çirkin, çirkin mi çirkin yaratık görmedim. Bu ne biçim yaratık Allah'ım yarabbim. Lan sen kime vuruyorsun? Abi sen, abi bana vurma, bana vurma. Yakala. Ne kadar yavaş koşuyor. Ben ondan daha hızlıyım. Ah! Vuramaz ki, vuramaz ki. Bana vuramazsın. Bana vuramazsın. Bana. Allah'ım yarabbim. Lan git artist. Şu, lan abi seni dövmek istemiyorum. Al sana. Vuramaz, vuramaz ki, vuramaz ki. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Koşarım, koşarım, koşarım. Koşarım, koşarım, koşarım. Koşarım. Flash gibiyim ben. Belki Flash ve örümcek gücünü hissettiğim için böyle bir örümcek oldum. Flash örümcek. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Güle güle arkadaşlar.